Selam, Gezi Rehberiniz kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte çizim yapacağız. Ama nasıl bir çizim? Çizimi nasıl elimize yatkın hale getirebiliriz? Bunu göstereceğim. Hem küçükler için, hem büyükler için, hem de gençler için çizim başlangıç dersi olacak bu. Haydi videomuza geçelim. Evet, bir adet kartona, bir adet resim kağıdına, bir adet kaleme, bir adet kalem tıraşa ve bir adet silgiye ihtiyacımız var. Resim kağıdının boyutuna gelecek olursak 25x35, 35x50 ya da A4 kağıdı olabilir. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Alttaki kartonu ne için kullanacağımıza gelirsek, kartonu bu şekilde tutup çizimimizi daha kolay yapmamızı sağlıyor. Bilekten çizim hiçbir zaman olmaz. Tamamen kolumuzu kullanmamız gerekiyor. Ben şimdi size göstermek için kartonu altta tutacağım. Normalde siz evde yaparsanız bu şekilde tutun. Bu karton da olmayabilir, tahtadan da olabilir. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Şimdi çizimimize geçelim. Başlangıç çizimimiz yuvarlak, daire, oval, kare gibi olacak. Bunları elimizle çizeceğiz. Tamamen bilek kullanmayacağız. Çünkü bilek kullanırsak çizimimizde hep tereddüt ederiz. Bir de tarama çizgileri çok önemli. Tarama çizgileri işimize daha iyi yapmamızı sağlar. Devamlı bu şekilde çizmemiz gerekiyor ki elimiz alışsın çizime. Ve devamlı bu şekilde. Başlangıç çizimimiz bu şekilde olmalı. Tarama çizgileri de bu şekilde. Bu şekilde. Bilek kullanmayın asla. Bilek kullanırsanız hep çizimlerinizde tereddüt edersiniz. Tamamen kolunuzu kullanın. Bu şu anda bizim yaptığımız karalama bir metodu. Daha iyi çizime alışabilmemiz için. Sizler de başlangıçta bu şekilde yapın. Daha sonrasında detaylı çizimlere geçeceğiz tabii ki. Bugünlük karalama metodunu yapıyoruz.
Şimdi bu kağıdımız doldu diyelim. Başka bir kağıda yapmak istersek de olabilir. Ama bence hiç kağıt israf etmeyin. Tamamen üzerine yapın. Sonuçta bu karalama kağıdı. Elinizi alıştırmak için kullandığınız bir kağıt. O yüzden boşuna kağıt harcamayın diyelim. Şimdi ben size ufak bir kare çizeyim. Görmüş olduğunuz gibi karemi çizdim. Evet, şimdi 3 boyutlu bir çizime geçiyoruz. Kanatlı kalp çizeceğiz. Haydi çizimimize başlayalım. Kalbimiz hazır. Şimdi kanadımızı çizelim.
Bir kanadımızı oluşturduk şu şekilde. Diğerine geçelim. Şöyle bir çizimimiz oldu. Hemen üzerinden geçiyoruz 3 boyutlu yapabilmek için.
Evet, çizimimiz bu şekilde tamamlandı. Videomuzun sonuna geldik. Çizimlerimize boyut kazandırmak istiyorsanız videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.